Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yılbaşı ağacı süslüyoruz. Baba ver ben seni çekeyim. Sen hiç görmedin. Baba el salla. Oy. Bakın biz ilerledik başlatmadan önce videoyu.
Yapmak istiyorsun.
Al şunlardan bir kere.
En sevdiğim de şu ve
Onu nereye taksın?
Hayır, onu boş ver artık, onu boş ver.
bir tane de şu. Baba onu boş ver. Baba onu boş ver. O küçük olanı takacağız. Arkadaşlar küçük olanı hemen göstereyim.
Eda saçmalama ya.
Gösterdim bile. Annem de saçma. Altlara taktınız mı? Ah. Baba bunu en yukarıya tak.
Arkalara tak. Onu da.
Aramazda değil çözüm çözülmesi gerek. Anne hediye paketlerini da bol bol yap.
Anne bu düşmüş.
Kar taneciklerini de yap. Happy birthday yazan şeyleri de yap anne. Şunu şuralarına yap tamam mı?
Happy birthday.
Şunu şuralarına yap.
Hı hı.
Ben arkalara yapacağım.
Arkalara yapalım. Arkalar boş kaldı.
Al bunu arkaya takın.
Tamam ben. Tamam anne, ben arkaya takacağım onu.
Al.
Anne bana
Zeynep senin taktıkların sanki düşecek gibi kızım.
Ha bir dakika ya, bunları yapmak için ip koymuşlar.
Baba bir şey olmaz.
Biz niye bununla uğraşıyoruz ki?
Ya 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 baba ya baba ya.
Dur kız, sağlamlaştırıyorum.
İp koymuşlar bunları koymak için.
Baba düşecek.
Bakın.
Nasıl yani?
İp koymuşlar.
halay çıkması.
Hani?
İşte bunlar ip.
Bak.
Tamam arkalara düş.
Dur kızım.
Dur dur gelin
Neresi?
Al.
ya. Dur ben
Ver.
Neresinden çıkıyor?
yapayım.
E işte burada burada.
Ha.
Ben ben takayım.
Arkalara takın.
Hadi siz ikiniz yapın, en üsttekiler baba mı? Hediye kutusu. Diğer diğer kalanları da ağacın altına koyalım. Baba bunu da en yukarıya koy.
Ah!
Baba bunu en yukarıya koy. Baba. Baba bunu en yukarıya koy.
Eda bir dakika kızım, çok karışık oldu orası.
Baba şuraya koy.
Hı hı.
Hadi ben size yapıyorum, siz gidin takın. Ar- bak şurası çok yoğun oldu. Oraları arkalara atın. Çekil.
Anne dur dur.
Anne bunu sen takar mısın?
Anne dur.
Anne al, al lütfen. Şunu da tak en üstte.
Ben zaten her videoda mutlaka varım. Oo.
Çekil Zeynep'ciğim. Kesme kesme, ben yapıyorum sizlere. Eda şu kalbi de ver babana, arkaya taksın kalbi de.
Hani?
Yerde bir kalp var.
Ben takacağım, ben takacağım, ben takacağım.
Şuraya takalım.
Hmm. En üstte mi takmak zorundayız?
Şu sağ tarafta boş kalmış. Şu sağ tarafı doldurun.
Şu taraf.
Baba ben çekilsene.
Hayır, hayır, elleme.
Bak bu dallar böyle olmaz dedim size. Bunları böyle yukarıya yapacaksınız. Biraz daha içe sokun.
Arkadaşlar poz verin. Cheese.
Bunlar böyle düşer yani. Kim taktı bunları?
Kim tutuyor? Zeyno.
Bu arada şarkılı bir tane video yaptım. Short. Şarkısız da bir tane yaptım. Onları mutlaka like atın. Ama bunu da yap. Ay doğru, bunun yeri burası. Burası da. Herkes bunu hemen al. Alacağım.
Ay anne.
Cheese hadi. Cheese diye çekeceğim. Bak hepsi kayıyor.
Ay anne vermiyor.
Evin açma kartını ne alalım?
Şuraları doldurun birazcık daha.
Her gün şöyle yapıyorum.
Bunların yanan sönen lambaları yok muydu? Bunlardan almadınız mı?
Aldık tabii ki.
Aldık tabii ki.
Bunlardan da aldı. Bunlar nerede?
Eda nerede onlar? Buradaydı.
Anne buradaydı. Masanın üstündeydi ya. Zeynep nereye koydun lambaları? Anne kör müyüz biz? Buradaymış. Masanın üstündeymiş. Baba bak.
Bu beni sıkıyor. Ben bunu çıkartacağım.
Arkadaşlar bakın lambalara. Kaç puan veriyorsunuz lambalara?
Çekil sen.
Videoda en çok konuşan benim. Bu da benim.
Eda şu ağaç yamuk duruyor biraz yalnız.
Benim.
Onu biraz düzeltir misin?
Hayır.
Yukarıya doğru çek.
Neyi?
Ağaç yamuk durmuyor. Ağacın o tarafına biraz yüklendiğiniz için onlar öyle yamuk duruyor.
Al o tarafa da tak yani.
Ya ya.
Zeynep bunu en üstte takalım. En üstte takalım.
Aa, aa, anne.
Karış. Eda çocuk istediği yere bir taksın önce.
İyi, babamın orada mı?
Ben takacağım.
Ellemeyeceğim, ellemeyeceğim.
Al canım şu ikisini tak bunları.
Dur başka yere takacağım ben.
Ama bunu şuraya takalım bence.
Ben öyle düşünüyorum ki. Anne.
Baba takar, baba takar. Baba sana babacığım. Sen en üstte takar mısın de. Tamam mı?
Baba beni en üstte tutar mısın?
Evet.
Hadi kucakla kucakla beni kucakla.
Yani hayır Zeynep.
Ben kucaklayayım mı?
Hayır Eda'm. Kızım.
Eda hayır bak asılırsa düşer.
İyi.
Karışmaz sonra.
Kızım bırak.
Dur ben böyle yapacağım.
Şuraya tak. Dikkatli ol, ağacın üstünden düşüp birden.
Tamam.
Deprem oluyor. Çünkü kafam tuttu.
Eda düzgün konuşun ya.
Ay vallahi.
Hı?
Gülmüyorsun. İnsan bir gül diye.
Eda deprem gülünecek bir şey değil ama.
Anne açabilir miyim?
En son karışır Eda'cığım, onu açma.
İyi.
Eda koparacaksın. Dur dur Eda'cığım dur ya. Ani hareketler yapma ya. Şurada tak.
Anne ben tutarım, ben tutarım, ben tutarım.
Gıcırık.
Eda şu büyük topları çıkarsana bir. Ondaki ipler güzel olmadı. Onları değiştirelim.
Ne? Hangisi?
Normal ip taktıklarımız.
Ya onları sonra yine çok değiştirirsiniz. Boş ver.
Hayır. Babam çıkarsın, ben niye çıkartıyorum? Bana diyorsunuz çıkart diye. Anne ben onu
Ben de tutacağım.
Anne ben takacağım ben.
Arka tarafa tak Zeynep arkası. Bir dakika dur.
Ya anne hep Zeynep'e veriyorsunuz.
Bağlayamadım. Bir durun ya.
Küstüm.
Eda'cığım şurada var.
Hani hani.
Al Zeynep.
Tamam, teşekkürler.
Anne bu çıktı bu.
Arkaya tak Zeynep. Babandan tarafa tak. Geç arkaya.
Geçtim geçtim. Ay düştü elimden. Baba ben de takacağım senin yanında.
Anne.
Bir dakika.
Bunu nasıl kaldırıp oraya koyacağız?
Tamam.
Burada dursun ya.
Burada mı?
Aha.
Ya baba Allah aşkına saçmalama, orada duracak.
Taktım anne.
Hı.
Hadi bende bir tane de var. Ay, ay. Bacağım.
Babandan destek olsun sana Zeynep.
Tamam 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 anne.
Aslında bunların ipleri vardı.
Çok konuştun. Başım oldu.
Çok konuşmuşsun.
Anne buna biraz ip takar mısın? Zeynep ip taklamadan hemen takmış. Bunu şöyle. Yağmur yağıyor mu? Cama bakacağım.
Ya yağmur yağmur yağmur.
L C ve Home. L C ve Home. Yani ev ev.
Neyse.
Sadece gök gürültüyormuş. Atlayayım içine.
Anne.
Vay canına. Anne aynı şeyi yan yana koymayın, tamam mı?
Zeynep buralara hep koymuş aynı şeyleri yan yana.
Anne, anne çıkartıyor.
Kızım aynı renkleri yan yana koymuşsun. Koyma aynı renkleri yan yana anneciğim.
Anne bu ağaca bence bu kadar şey yetmez. Yetmez.
Yettiği kadar.
Anne sen bunu
Yettiği kadar. Anne sen şu kozalakları da şöyle bağlayıp yapar mısın? Bağlayıp e, yapar mısın asılacak şey?
Bir dakika kızım.
Yahu kozalakları da bağlayıp yapacak şey yapacağız. Ben çekileyim, diğerlerini görün. Böyle şu kozalakları da annem şöyle bağlayacak, şöyle takacağız. Bunu bir tabağa koyacağım.
bekleyin, ben de koyacağım. Ya, ama
Nerede?
Biz biraz ilerleyip gelelim mi?
Şu kutuyu giymeden takın.
Anne ilerleyip durdurayım, ilerleyip gelelim mi?
Hı hı.
Tamam ben durduruyorum, ilerleyip gelelim. Ne? Arkadaşlar bakın bunlar da var.
anne.
Ne oldu Zeynep'ciğim?
Ben anne.
Videoda niye ses çıkmayacak anne? Herkes zaten anne senin sesini biliyor. Çünkü arkadan ben video çekersem senin sesin çıkıyor.
Ben bu ışığı, bu ışığı açmak istiyorum. Bu ışıkları açmak istiyorum ben.
Ha, şunu takalım. Baba şunu takalım. Baba şunu takalım.
Ben bu ışıkları açacağım.
Bunu nereye takacağız kızım?
Ben de senin şapkanı takacaktım ben.
Senin şapkan nerede Zeynep?
Benim şapkam koptu.
Neresi koptu?
Ucu.
Zeynep onları oraya dolama. Bunlar dolanır ondan sonra. Anne bunlar dolanmış. Zeynep dolama dolama. Bunların yeri burası. Arka bunun pilini takacaklar. O kadar da küçük diyemeyiz yani. Işıklarımız, ışıklarımız, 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 ışıklarımız. Göstermiş miydim? Gösterdiysem. Benden gitti.
Bunları böyle üste takan kim? Hı?
Bunu ben yaptım öyle süs.
Ne alakası var? Bir sürü dal eksik varken.
Güzel oldu öyle.
Anne babam böyle yapmış bak. Güzel olmuş.
Ayır kızım onu ayır. Olmamış.
Ay evet olmamış. Saçma olmuş. Arkadaşlar bakın babam böyle olmuş. Ben de Zeynep taktı zannediyorum.
Zeynep kendi babamı bekliyorum.
Arada bir kıkırdıyor. İşte bu. Bu kadar diyebiliriz. Açma onu. Açma. Karışır.
Ama açmak istiyorum.
Anne Zeynep ışıkları açacakmış.
Hayır.
Anne.
Hayır Zeynep, ağaca takacağız onu, bekle.
Bekle bir tane daha getireyim. Bunu bilmezsiniz. Bilmez mi?
Bir yere gece lambası.
Eda'cığım bir aç bir.
Ay nasıl göründüğüne baktık.
Anne patladım.
Ya neden kırıyorsun onu kızım? Zeynep yapma. Tekrar süsleri koyacağız onlara. Yapma kızım.
Niye koyuyoruz tekrar süslere?
Yılbaşı bitince kaldıracağız ya.
Hayır. Kaldırmayacağız anne.
Neden kızım?
Çünkü ben yılbaşıyı çok seviyorum. O yüzden bu, bunu çöpe atıyorum. Bir yerde dursun yılbaşı. Baba, ay yılbaşının kutusunu çöpe at.
Zeynep baba onu öyle yaptı. Mağazada tabii istiyordu. Verir misin? Verir misin?
Ne oluyor normalde?
Ee, şöyle baktık.
İşte onun kutusunu çöpe attım. Şimdi bunu, bunu da kutusunu çöpe attım. Biraz da yılbaşı gelsin be. Biraz yılbaşı ağacı dursun. Hayda. Bunu da yiyeyim. Lütfen.
Ama Zeynep çöpleri alsa. Anne Zeynep çöpleri e, çingene gibi masanın altına attı.
Ne yapayım? Biraz da yılbaşı dursun.
Ben onları toplayacağım dediğim için attım kızım.
Hayır tabii ki de aramazsınız.
Anne bunun içine şöyle şöyle dolanıp şeyden takmışlar. Baksana.
İşte o ışık.
O bizde rengarenk olanı var. Rengarenk.
Aramızda Zeynep. Anne bana verebilir misin? Ben az yaptım. İngilizce turist.
Ya!
Ablam, ablam. Anne bunu e, bağlasın şöyle ondan sonra.
Ya!
Arkadaşlar Zeynep'in de.
Al Eda.
Anne Zeynep bağlamadan yapıyor. Bak bağlamadan ediyor.
Zeynep bağlamadan yaparsan düşer.
Hı.
Ya!
Oh oh canıma değsin. Oh oh.
O zaman yılbaşı ağacı sabaha kadar duracak.
Nerede?
Duracak duracak. Kaldırmayacağım.
Nereye?
Şurada duracak mı?
Hayır, yoksa onun kutusunu çöpe atarım.
Tamam dedik Zeynep, saçma sapan konuşma.
Hı, şöyle.
Anne şunu açalım mı?
Biraz kapatayım da.
Gelin aklına balonu düzelecek.
Ya bir açın bir ışığı ya.
Niye?
Direksiyonu kırdım.
Eda videoyu kapat sen de.
Arkadaşlar biz
Hı?
Zeynep.